Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağız. Akinator'a bazı sorular, yani o soracak. Biz aklımızda bir şey düşüneceğiz ve o bizim düşündüğümüz şeyi tahmin etmeye çalışacak. Başlıyoruz. Ee, dilerken tutalım mı?
Ne bileyim abi.
Bir daha söyle.
Ne bileyim abi.
YouTuber mı? Evet.
Evet. Arkadaşlar.
Kardeşim de burada bu arada.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, biraz zor yüklendi ama açıldı. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mu? Kaç defa soracaksın?
Evet.
Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Çocuğu.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Karakterin Ahmet Dündar. Bence bu sanırım Sıla Dündar zannetti ama değil. Karakterin slime yapıyor mu?
Evet.
Evet. Çocuk mu? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Kuzeniyle video çeker mi? Evet, anladı. Karakterin köpeği? Evet. Aynen arkadaşlar, buldu.
Anladım.
Şimdi arkadaşlar bir sefer siz de bizimle bulmaya çalışın.
Şimdi
Söylemeyeceğiz çünkü buluyor diyorlar. Karakterin bir erkek mi?
açıklamaya koyacağız arkadaşlar.
Şöyle siz de tahmin etmeye çalışın. Bakalım ilk önce kim bilecek? Siz mi o mu? Karakterin bir erkek mi? Evet. YouTube'dan mı?
Evet.
Evet. Ee, yani birinin var ama o değil. Futbolla ilgisi yok. Ünlü bir şarkısı var mı? Yok. Sakallı veya bıyığı
Var. Evet.
bazen var bazen yok ama.
Evet evet.
Evet. Çok küfür eder mi? <laughs> Evli mi?
Herhalde.
Evet. Çocuğu var mı?
Evet.
Evet. Adanalı mı? Nasıl anladı?
Evet.
Uzun sakallı var mı?
Evet.
Herhalde değil. Hayır, o kadar uzun mu? Yaşlı biri mi? Hayır. Saçını kazıttı mı? Herhalde.
A few moments later.
Tamam. Karakterin babası yaşıyor mu? Bilmiyorum. Müzik yapıyor mu?
Bilmiyorum.
Hayır ya, o marangozculuk yapıyor. Adana'da mı? Evet. Zayıf mı? <laughs>
He? Çok mu komik?
Evet. Erkek çocuğu var mı?
Evet.
Evet, bakalım. Sefa Kandır Vinance'ı.
Doğru.
Gerçekten de buldu.
Helal yok ne yine ünlüsü.
Arkadaşlar bir de biz sabah sopayı sorduk. Sopayı bilememişti. Bakalım bu sefer bilebilecek mi? Karakterin bir erkek mi? Hayır.
Ne diyeceğiz ki?
Sarı saçlı mı? Hayır. Ahmet Dündar diyor hayır. on sekiz yaş küçük mü? Hayır. Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Çiçek mi? Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Adını biliyor musun? Evet. Teknolojiyle ilgisi yok. Eşya mı? Evet. Yeşil renkte mi? Hayır. Oğlum adama bir şeyler oluyor.
Oğlum bu ne lan amına?
Metalden mi? Hayır. Senin aynı evde mi yaşıyor?
Evet.
Evet. Dört ayaklı mı? Hayır.
Yüksek I Q'su var mı? Hayır. Karakterin kandırıldı mı? Hayır. Hastalık geçirdi mi? Hayır.
Hayır.
Mistik güçlerim? Hayır. Önünde... Hayır. Gözü yok ki saç olsun. Cez- ceza vermeyi sever mi? Hayır. Bursa'da mı yaşıyor? Hayır. Ateist mi? Hayır. Bir adam yaşıyor? Hayır. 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 Sormuştuk ve şu an arkadaşlar siz de sopayı sorun. Büyük ihtimalle kimse...
E, neyi soralım ya?
Ben anladım neden bu bile biliyor musunuz?
Yas
Çünkü bir dakika dur. Sopayı arkadaşlar kimse sormamış demek ki. Ondan dolayı bilmiyor. Siz sorarsınız.
yastık soralım.
Evet, devam edelim. Bakalım hala sopayı soracağız. Sekse bitki mi? Hayır. Aynı evde yaşamaktasınız?
Evet.
Herhalde değil. Hiç aynı yatakta sen mi kontrol etmektesin? Bilmem. Kahverengi mi? Evet. Yiyecekle bağlantısı var mı? Hayır. Eğlenceli mi? Hayır. Sempatik? Hayır. Kolye takıyor mu? Yüzünde ben var mı? Hayır. Bol giyinir mi? Hayır. Toprak dedi. Hayır arkadaşlar.
Yaklaş.
Yaklaşık iki defadır bilemiyorsun. Karakterim mi? Hayır. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Türk mü? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Gerçek mi? Evet. Yabancı mı? Hayır. İnsan mı? Hayır. İlk göz var mı? Hayır. Eşya mı? Evet. Erkek ilgisi yok. Dört ayaklı mı? Hayır. Metalden mi oluşmakta? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Yok. Kahverengi mi? Evet. Yeşil renk mi? Hayır. Boğa burcu mu? Hayır. Kandırıldı mı? Hayır. Bir kolye takıyor mu? Hayır. Villada mı yaşıyor? Hayır. O çok hızlı okudum ha. Mistik güçleri var mı? Hayır. Sana dayak atıyor. Güzel. Ceza vermeyi sever mi? Hayır. Aslında veriyor. Bursa'da mı yaşıyor? Hayır. Ateist mi? Hayır. Karakterin grubunun vokallerinden biri midir? Hayır.
Başka bir şey soralım.
YouTube sayesinde mi ünlü oldu demiş. Kimi seçelim arkadaşlar?
Hayır hayır hayır.
Hayır ya. Evet, tamam. Ama onu çok tanımıyoruz. Neyse hallederiz.
Ben tanıyorum ben tanıyorum.
Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu. Evet. Siz de bulabilirsiniz.
A few moments later.
Sonunda açıldı arkadaşlar. Karakterin kız mı?
Hayır.
Hayır. Bak, evet diyecektim biliyor musun? Araba kullanmakta mı? Evet. Yabancı mı? Hayır. Ünlü bir şarkısı? Hayır. Karakterin evli mi?
Evet.
Evet. Çocuğu var mı?
Yok. Yok yok. Çocuğu yok.
Sanki vardı ya.
Çocuğu yok.
Orkun Işıtmak'la birisi var mı bilmiyorum. Futbol oynuyor mu? Hayır.
Hayır. Sevgilisi ünlü mü? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Şişman mı? Hayır. Çok zayıf. Hiç evlendi mi? Evet. Karakterin bir üçlüden biri mi? Ben anlamadım üçlüden. Sadece üçlüden de olabilir. Karakterin erkek çocuğu var mı?
Yok.
Üç kişilik bir grubun üyesi mi? Evet. Ay herhalde ya bastım dur. Çok mu kısa? Evet arkadaşlar, anladı.
Evet.
Sakalı veya bıyığı var mı?
Anladım.
Bilmiyorum. İstanbul'da mı yaşıyor? Hayır. Adanalı mı?
Evet.
Evet. Anladı ya.
Bildi.
Bir
Yok ya.
Yok ya.
Evet. Yani bak bizim.
oğlu var mı? Hayır. Evli ve çocuklu mu? Hayır. Sakallı var mı?
Bilmiyorum.
Adanalı mı? Evet. Kaç soru soracaksın? Bıyıklı mı? Evet.
Herhalde.
Ay bir dakika. Şunları hemen yapalım. Boyu kısa mı? Evet dedim, kaç dedim. Dövmesi var mı? Hayır.
Sinan Poyraz.
Ama bir dakika, hayır. Bizim...
Ama onun arkadaşı işte Emre Gül'ü diyorlar.
Arkadaşlar biz Emre Gül diyorduk. Sinan Poyraz çıktı. Onu da çok sevdiğimiz biri.
O da aynı.
Evet. E, cüce mi? Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun? Cüce değil bir kere o. Tövbe estağfurullah. Hiç pusu kurdu mu? Evet. Albümü var mı? Bilmiyorum. Adana'da mı yaşıyor? Ay bir dakika. Evet. otuz yaşından büyük mü? Bilmiyorum.
Evet evet evet.
O, o, evet Emre ama Gül olduğunu yazmış.
otuz beş yaşındadır.
Doğru bildi aslında ama ikisi de birbirine çok yakın kişiler. Çünkü ikisi de kısa falan filan. Öyle. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi beğendiğiniz, e, bizi eğer video, e, ay, beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen. Ay çok aklım karıştı şu anda. Bir dakika. Ne olmuş? Bir kere daha doğru tahmin. Ama şimdi tam olarak yazmamış. O yüzden yanlış. Resim ekle var. Resim seçelim mi? Neyse arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.